Hepinize merhaba, ben veteriner hekim Ege Kabataş. Bugün P A firmasının üretmiş olduğu Anti Hairball adlı üründen bahsetmek istiyorum. Kediler sürekli kendilerini yalamakta ve bu yalama sırasında çok fazla tüy yutmaktalar. Yuttukları bu tüyler mide hareketiyle birlikte trikobezoar dediğimiz tüy yumaklarına dönüşmekte ve bazen mideyi bazen de bağırsakları tıkamaktalar. İşte bu tıkanıklıklar olduğu zaman hayvanda yeme içmenin tamamen durması, özellikle dışkılamanın durması ve öğürme hareketleriyle kendilerini göstermekte ve veteriner kliniklerine hasta sahipleri gelmekteler. Bu tarz durumlarda anti-hairball tarzı ürünler kullanabilirsiniz. Özellikle tıkanıklığın ve kabızlığın açılması için bir yağ gibi düşünebilirsiniz bu formu. Özellikle bu ürünün içerisinde gördüğüm kadarıyla kuzu eti aroması bulunduğu için hayvanlar biraz da ödül maması olarak görecektir bu ürünü. beş kilonun altındaki hayvanlara bir puff, beş kilonun üstündekileri hayvanlara da iki puff olarak önerebiliriz. Haftada üç dört defa verilmesi tavsiye ettiğim noktadır.